Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün takipçilerimizin bize hani benim ne ilgili hani ilişkiyle soruları yanıtlayacağız bugün arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hani bu güzel yorumlarınız için de sizlere hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz sorun şimdi sorun cevabımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi şimdi Ceren kardeşimiz ne demiş? Demiş ki yengeyle aldığın en güzel hediye neydi? Ee, evet. Vallahi güzel bir soru sormuş kardeşimiz, sağ olsun. Şimdi arkadaşlar hani biz beraber aldığımız bir hediye yok ama benim kız arkadaşım arkadaşlar aldığım çok güzel üç tane bir hediye vardı. Onlar da neydi arkadaşlar? Yani halen de ben de bir türlü nasip olup da veremedim arkadaşlar kendisine. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. İki tane kolye aldım. Bir tane de yüzük aldım. Ama inşallah Allah'ın izniyle vereceğimize de inanıyorum arkadaşlar. Bir an önce vereceğim. Çünkü zamanımız olmuyor arkadaşlar. Kız arkadaşımın durum, özel durumları var. Benim özel durumlarım var arkadaşlar. Onun için veremedim. Şimdi Ceren kardeşimize de buradan teşekkür ediyorum. Sıra geldi. Şimdi bakalım Mustafa ne demiş? Demiş ki birbirinize ne kadar güveniyorsunuz? yüz üzerinden puan. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hani puan olarak değil ama yani ben kız arkadaşıma arkadaşlar gerçekten sonuna kadar ben güveniyorum. Kız arkadaşım da bana çok güvenir arkadaşlar. Çünkü hani bu güvenimizin sebebi de nedir arkadaşlar? Şudur. Birincisi, ben kız arkadaşımdan gizlice hiçbir şekilde adımımı atmam arkadaşlar. Mesela atıyorum dışarı çıkacaksam haber veririm. Mesela kendisi bir şey yapacaksa da muhakkak bana danışır arkadaşlar. Tabii ki ben de aynı şekilde danışırım. Onun için arkadaşlar bizim güvenimiz sonsuz. Yani onu da söyleyeyim.
<coughs> Evet, şimdi bakalım Yunus ne yazmış arkadaşlar. Demiş ki abi yengeyle en büyük kavga oldu mu? Olduysa neden? Arkadaşlar hani sizler de farkındaysanız ki eğer ben her zaman da ben hani canlı yayınlarda da söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bizim kavgamız ne olursa olsun bizim aramızda hiçbir zaman kavga olmamıştır. He, olduysa da arkadaşlar o da nedir? Mesela atıyorum her insan malum biliyorsunuz arkadaşlar bayanlarımız çok kıskanç olduğu için, anlatabildim mi arkadaşlar? Onun için arada tabii hani biz birbirimize hani yani birbirimize değil de hani ben bazen hani haber vermiyorum arkadaşlar. Yani veremiyorum ne bazı nedenlerden dolayı. Yani o da işte biraz kız arkadaşımı sinirlendiriyor arkadaşlar ama şöyle kız arkadaşım sinirlendiği için kızdığı zaman arkadaşlar ben her zaman bir tık daha alttan alıyorum ki hani kız arkadaşımın sinirini yatıştırmak için her türlü her şekilde arkadaşlar sinirini almak için hani alttan alıyorum. Yavaş yavaş hani tatlı sözlerle hayatım bir tanem tamam sen her zaman haklısın. Sen her zaman kıymetlisin, değerlisin, her zaman başım tacısın diyorum. Yani bu şekilde tabii kendisini de hani sinirini almayı başarıyorum bir şekilde ama arkadaşlar tabii kızdığı zamanlar oluyor mu? Tabii ki. Oluyor yani. He, şimdi diyeceksiniz abi peki sen kızıyor musun? Yok arkadaşlar. Hiçbir zaman ben kızmam. Çünkü bayanlarımız arkadaşlar her zaman bizim başımızın tacıdır. Kalbimizin sultanıdır. Herkes kendi sevdiği için söylüyorum arkadaşlar. Yani sizler de bu şekilde yapın arkadaşlar. Bunu yapmadığınız sürece ayıptır söylemesi. Yani bayanlar size ne kadar trip atarsa da atsın. Yani olan size olur. Abo. Şimdi Ceren kardeşim iki tane yapmış. Bir tanesi de burada. Ama arkadaşlar gerçekten bu biraz bayağı bir zorlayıcı bir video olacak yani bu soru. Şimdi demiş ki abi yengeye ettiğin itiraflardan üç tane söyle en iyilerinden. Vallahi Ceren kardeşim. <laughs> Vallahi. Ya aslında şöyle arkadaşlar, hani dediğim gibi yani ben her zaman hani bilmiyorum bu bayanlar için itiraf mıdır, iltifat mıdır bilmem ama ben her zaman şunu söylerim. Prensesim, güzelim, aşkım derim. Tabi bunda tabi kız arkadaşım tabi iltifat alıyorsa onu da bilemem. Sıra geldi Meryem kardeşimizin yorumuna arkadaşlar. Şimdi Meryem kardeşim demiş ki senin annen ve onun annesi anlaşabiliyor mu? Evet, güzel bir soru. Bu da çok güzel bir soru. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hani benim annemle kaynana adayım anlaşabiliyor mu derken şöyle arkadaşlar. Şu anda tabii malum başımızda çok büyük sıkıntılar, dertler var arkadaşlar. Hani o onu bil, o yani o sıkıntıları, dertleri bilen birkaç arkadaşlarımız var. Mesela Yunus bilir, Muhammed bilir, Yusuf bilir falan fişman. Onlardan dolayı daha arkadaşlar daha tabii aileme söylemedim ama tabii ki söylemeyecek miyim? Tabii ki söyleyeceğim. Belki de şimdi buradan dolayı belki kız arkadaşım yine bana köpürecek. Biliyorum da. Ama tabii ki arkadaşlar söyleyeceğiz. Kız arkadaşıma da söyleyeceğim yani. Kız arkadaşım da zaten bilir. Sağ olsun. O da hani benim ailemi kendisi ailesi gibi bilmiştir. Tabii ki ben de kız arkadaşımın ailesini bir aile görmüşümdür. Her zaman da zaten derim ki biz bir aileyiz. Çok büyük bir aileyiz falan derim. Onu da öyle geç. O da öyle arkadaşlar. Muhammed, bunu, bu soruyu senden hiç beklemezdim kardeşim. Gerçekten beklemezdim. Ama helal olsun. Güzel bir soru sormuşsun kardeşim. Şimdi Muhammed demiş ki arkadaşlar, yengemin en sevdiği çiçek hangisidir? <clears throat> Muhammed kardeşim, yengenin en sevdiği çiçek güldür arkadaşlar. Gül. Ulan Muhammed, senin gibi bir odundan mı böyle güzel bir sorular Güzel sormuş. Demiş ki ilişkinizde alttan alan kim? Arkadaşlar bakın ben şunu da söyleyeyim. Bu arada sağ ol. Hepinize de teşekkür ediyorum arkadaşlar bu güzel sorularınız için. Şimdi arkadaşlar şunu sorayım. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bir kere arkadaşlar hiçbir bayan alttan almaz. Alttan olacak kişi hep erkektir. Erkeklerin dışında hani ben hiç görmedim de görmek de istemem zaten. Bayanlar hani alttan alsın, almasın abi. Bayanlar zaten dediğim gibi her zaman baş tacıdır. <coughs> Ondan dolayı da arkadaşlar her tabii ki her zaman da alttan alan benim. Bunu da söyleyeyim. Yunus, senin ben sorduğun soruya. Şimdi Yunus da so- şu soruyu sormuş arkadaşlar. İlişkiniz nasıl bu kadar uzun sürdü, ayrılmadınız mı? Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız zaten size de şunu da söyleyeyim. Hatta ben her zaman da yayınlarda da söyledim. Dedim ki arkadaşlar hani bayanlar her zaman bir melektir, bir çiçektir. Her zaman bizim başımızın tacıdır diye söylemişimdir. Şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bayanlar biraz nazlılar, biraz kaprisliler, biraz tripliler. Ama bu da arkadaşlar bayanların hayatını, ömrünü güzelleştiren şeylerden bir, bir, birer şeyler, parçalar. He, şimdi ayrıldınız mı derseniz arkadaşlar, tabii ki hayır arkadaşlar. Allah inşallah, Allah'ın izniyle inşallah arkadaşlar. Bu zamana kadar ayrılmadık. Allah'ın izniyle bu zamana kadar ayrılmadığımız gibi de bundan sonra da ayrılmayı da düşünmüyoruz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Biz hiçbir zaman arkadaşlar ne kadar kavga olursa olsun aramızda tartışma en fazla, hatta ben bunu dün de söyledim sizlere arkadaşlar yayınımda, canlı yayınımda ben bunu da zaten size de söylemiştim. Hatırla, hatırlıyorsunuz zaten biliyorum arkadaşlar. Bunu hepiniz iyi biliyorsunuz. Benim en fazla arkadaşlar kız arkadaşımdan küs kaldığım dakika on dakikadır arkadaşlar. Bu on dakikayı daha geçmez. on dakika sonra arkadaşlar hani yine hiç sanki küsmemişiz, kırılmamışız gibi tekrardan biz o on dakika sonra yine biz bir arada hani yine böyle gırgırımızı, sohbetimizi yapmışızdır. Ama tabii şu da var arkadaşlar, şunu da açık ve net de söyleyeyim.
Kesinlikle arkadaşlar bayanlar kırmayın arkadaşlar. Bayanlar dediğim gibi birer bay, bayanlar birer çiçektir. Ne olursa olsun arkadaşlar. Hani bayan sevdikleriniz ne kadar haksız da olsa her zaman şunu yapın. Deyin ki hayatım tamam, hata benim, kusura bakma, özür dilerim. Ağzınıza yapışmaz arkadaşlar. Bir özür dilemek bile ağzınıza yapışmaz. Tersine, tersine arkadaşlar bu bir erdemliktir. Hani hata benim dersiniz, çekilirsiniz bir kenara. Ama siz hata yaptığı halde siz gidip de bu bayan kızlarımız da böyle biraz zaten trip yapıyor biliyorsunuz malum. Hani deyin ki arkadaşlar hakikaten yani söylüyorum. Yani siz çok değerlisiniz, kıymetlisiniz deyin. Her zaman hoşnut gö- görün, görsünler hanımlar sizden. Görmediği zaman ne olur arkadaşlar? Vay efendim sen beni sevmiyorsun, sen beni kırıyorsun, sen beni azarlıyorsun gibi sözler söylese dahi deyin ki estağfurullah hayatım ben seni kırmıyorum, üzmüyorum deyip gönlünü almasını bilin. Yani kabahatli siz olmasanız dahi kabahatliymiş gibi siz kendi üstünüze çekin. Evet. Ekran sarı ne yazmış bakalım arkadaşlar. Demiş ki abi sen bir gün mutsuz oldun diyelim, yengeyle bunu belli ediyor musun hiç? Arkadaşlar ya tabii ki insanlar bu zamanlarda tabii sıkıntı yaşıyor. Bunalım içinde olduğu zamanlar tabii ki yani insanlar hani biraz stresli oluyorlar. Ama şu var arkadaşlar, tabii ki ben kız arkadaşıma hiçbir zaman hiçbir şekilde ben kız arkadaşıma yansıtmıyorum. Çünkü ben biliyorum ki şimdi malum, şimdi ben üzüldüğüm ol, olduğu zamanlar olsun, kırıldığım zamanlar olsun, yani kız arkadaşımdan dolayı değil, bu başka öbür taraftan dolayı arkadaşlar. Hiçbir zaman ben kız arkadaşıma hiçbir şekilde yansıtmıyorum. Yani siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Yaptığınız sürece siz daha çok uzun yıllar birlikte olursunuz. Ölüne, ölene kadar. Onu da size de söylemiş olayım. Evet, şimdi son sorumuz tekrardan Yunus Emre'nin sorusu. Demiş ki kavgadan sonra yenge ile diyor nasıl barışıyorsun, gönlünü alıyorsun?
Yani arkadaşlar Yunus kardeşim, yani şöyle söyleyeyim. Kardeşim bizim zaten şimdi de dedim ya az önce. Yani demek istediğim şu. Yani arkadaşlar bakın biz zaten diyoruz ki hani her zaman her zaman her zaman ben şunu da söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar benim en fazla yengenizle en fazla küs kaldığım dakikadır yani saat bile değil bak saat bile değil dakikadır. Yani topu topuna on dakika <coughs> küs kalırız ama tabi bir alt o anda da tabi hani yine gönlünü almayı her şekilde alıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten yani kız arkadaşım da sağ olsun, Allah ondan da bin kere razı olsun. Daha yedi buçuk yıllık sevgililiğimiz var arkadaşlar. Daha bu kadar yılda daha benim bir kere olsun daha kalbimi kırmamıştır. Beni hiçbir zaman üzmemiştir. Ama ben de o şekilde arkadaşlar. Hiçbir zaman kırmam, kırmadım, hiçbir zaman üzmedim. Tabi ara sıra bazen böyle sinirlendiriyorum. Hani elimden hani olmadığı sürece hani ben biraz da hani kızdırıyorum. O da arkadaşlar, o da aşkımızın tuzu biberi. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar bunlara hani bu sorular için de gerçekten çok çok teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah arkadaşlar sizler de benim yaşadığım aşkı siz de yaşarsınız. Buradan da hepinize ayrı ayrı gerçekten çok çok da teşekkür ediyorum. Yani öncelikle hani bana destek verdiğiniz için hepinize sonsuza dek teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah razı olsun arkadaşlar. Beni hiçbir zaman da yalnız da bırakmadınız. Ama bu Muhammed'in sorduğu soru var ya arkadaşlar. Ağzımı açıkta bıraktı. Akşam baktım videola şeye baktım, yorumlara baktım. Gerçekten ağzım açıkta kaldı. Neyse arkadaşlar tekrardan eğer ki bu seri istiyorsanız bu seriden tekrardan arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz de sevinirim. Ve de arkadaşlar son olarak kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşünceye dek Allah'a ısmarladık. Bay bay.